Kainatın bir doğrusu var anlattığı. Mucizevi özellikleri, dengesi ve muhteşem güzellikleri. Uçsuz bucaksız kainatı oluşturan bütün bu ilahi düzen ancak doğru şekilde olursa bir arada kalabiliyor.
Hayatsa sadece nerede olduğunla ilgili. Toprağın bir karış üstünde yaşıyor insan. O bir karış yaşamak demek. Suyun bir karış üstü nefes. Hayat. Ama daha ötesi, ucu bucağı olmayan kainat. Biz gönderilen ilahi mesajı da pek çok yoldan aldık. Kainatta yerimizi bulmaya çalıştık. Bugün anlatacaklarımız en yakınımızda durandan başlayacak. Hayat neye dayanıyorsa ondan, doğrudan.
Çünkü bu muhteşem düzenin içinde insan olarak tek yapabileceğimiz kendi terazimizde doğruyu tartabilmek ve ne yaparsak yapalım onu doğru yapabilmek. Şimdi sen tarihi o ufka bakılan ilk anla başlat. Doğruyu seçmezsen vatana varamayacaktın. Doğruyu seçtin zor da olsa. Doğruyu seçtin doğrular az da olsa. Doğruyla geçtin en azgın sulardan. Doğruyla geçtin en ıssız yollardan. Ne zaman başladı deseler bu yolculuk, memleket sevdası ne zaman başladıysa.
Pusluyken hava, karlarda ve ayazlarda, sağanak yağmurlarla ve yakıcı güneşlerde hatta. Karanlıkta biraz, seher vakti ya da. Yol var mıydı peki gidilecek? Yol yapılır. Önemli olan istikamet. Memleket toprağı bu yürünen, uğruna mücadele edilen. Bir dakikayı bile boş geçirmeden memleket derdi bu dertlenilen. Suyuna, havasına, insanına gönül verilen. Bunun için gelecek sen demek. Her adımında doğruyla yola devam etmek.
Nasıl da kavuşuyorsun şimdi en doğudan batıya. Ne felaketler geçti dünden, yeniden ve yeniden. Ama bil ki çok ileridesin yola çıktığın günden.
Ne zaman başladı deseler bu yolculuk, hatırlamaz belki genç olan ama dinler. Soracaksan onlara sor, en iyi onlar hatırlar. Kurdukları hain düzeni yıkanı sana gösterecekler. Bu yolda sen kalbinleysen görürsün. Kazanmakmış, kaybetmekmiş boş. Yalnız sevdanı düşünürsün.
Sen sadece hakkı savundun, doğru yolda yürüdün. Durmadan ve hızlanarak, hedefi yol, yolu kutsal sayarak, adımlarını güçlü basıp, sesini gür tutarak. Çekinmedin tek bir adımdan. Sorma kimseye eminsen adından. Sensin doğru adam. Bunun için çalıştın bunca zaman. Yıllarca doğruya ulaşmak için çabaladın. Bundandır kalbine düşen heyecan.
Asla durma, yürü. Tüm vatanda dört bir yoldan doğru adımlarla durma, yürü. Yaradandan aldığın güç, milletinden gelen inançla, dünün gururu ve geleceğe dair pek çok umutla Türkiye yüzyılına doğru yürü.